Herkese merhaba, ben Murat Erdör. Uzun yıllardır dijitalleşme, networking, e-ticaret ve kariyer planlamayla alakalı yazdığım yazılar, yaptığım televizyon programları ve onlarca etkinlik sayesinde beni yakinen tanıyor olabilirsiniz. Bugün dünyada çok az örneği olan, Türkiye'de de belki de ilk olma özelliği taşıyan bir platformdan bahsedeceğim. Ready for Change. Uzun yıllar çalıştığım kurumsal hayatta kendime çokça sorular sordum. Kariyerimi iyi planlayabiliyor muyum? Kişisel gelişime katkıda bulunabiliyor muyum? Yeni hobiler bulabiliyor muyum? Girişimci olmalı mıyım? Acaba dijitalleşme anlamında ne kadar iyiyim? Sorular, sorular, sorular. Sandım ki tek ben bu soruları soruyorum. Sandım ki sadece ben stres yapıyorum. Sonradan gördüm ki aslında hepimiz aynıymışız. Hepimiz aynı korkular içerisinde aynı soruları kendimize defalarca sormuşuz. Kısacası artık yalnız değilsin. Ready for Change platformunda ayda dört kez online olarak buluşacağız. İlk hafta ayın değerlendirmesini yapacağız. İkinci hafta ayın konusunu işin uzmanıyla konuşacağız. Üçüncü hafta ise hepinizi online olarak networking yaptıracağız. Son haftada da sürpriz bir konukla karşınızda olacağız. Eğer şartlar uygun olursa online platformda tanıştığımız bütün üyeleri fiziki bir mekanda bir araya getireceğiz. Değişime hazır mısın cümlesini duyduğunda sen de heyecan duyuyorsan artık çoktan bizimlesin. Ready for Change platformuna seni de bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.